Gel gel gel. Hani ablan gel bakayım prensesim. He? Aslan prenses. Nasılsınız? Ofisler tamam mı? Canım benim.
Çok teşekkür ederim.
Tamam. Başarıların devamını diliyoruz. Her zaman için anne burada ne yapmamız gerekiyorsa bir telefon kadar yakınız. Maddi manevi ne gerekiyorsa Milliyetçi Hareket Partisi İl Teşkilatı olarak her zaman halkın yanında ve sizlerin emrinde olacağız. Bunu öyle bilin. Zaten mesafe olarak da çok yakınız.
Teşekkür ederim.
Kartımı da bırakacağım ben sizlere. Eğitiminden tutun gıdaya kadar ne gerekiyorsa biz hazırız ablacığım.
Teşekkür ederim.
Tamam mı bebeğim?
Maşallah.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Adın ne?
Şöyle ben.
Muhammed Sefa.
Muhammed Sefa. Gel otur. Biz de onu merak ettik. Dedik bakalım nasıl tablet yapıyormuş. El becerisi çok iyiymiş. Açıkçası merak ettim. Hani bize de gösterirsin nasıl tablet yaptığını, olur mu?
Yaptım.
Mıknatıstan.
Mıknatıstan İşte EBA programı falan da yaptım buna.
Peki bir yerde gördün mü yoksa kendi hayalinden niye çizdin bunu? Bir yere baktın mı?
Bir yerde görmüştüm, evet.
Görmüştün.
Böyle bir şey yaptım işte, bu yüzden de. Dersime katılamadığım için kağıt üzerinden yaptım ben de.
Peki biz sana bir tane tablet hediye etsek kabul eder misin?
Kabul ederim.
Televizyon artık zaten EBA TV'miz arasında normalde EBA TV'den de takip edebilirsin. O zaman bu tablet senin, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Bundan artık gerçeğinin de birlikte şey yaparsın. Gerçeğini alırsın. Açmak istersen şimdi açabilirsin. Buradan da canlı derslerine katılabilirsin, tamam mı? Ancak kaçıncı sınıf?
6.
6. sınıf. Senin hayalin ne?
Cerrah doktor olmak istiyorum.
Beraber kullanabilirsin değil mi ikiniz? Ortak kullanacaksınız değil mi?
Evet, evet.
İnternet var mı ablacığım?
Bağlattım ben.
Bağlattım. Çok güzel. İnternet İnşallah sancaklardan belki bakanlık da muhtemelen inşallah ismi çıkmışsa
Yani telefonda 8 GB geliyor da kullanamıyoruz biz onu.
Yok, bakanlığın kendi içinde interneti var zaten.
bakanlığın kendi içinde yeni bir sistem geliştirmiş. Bilgisayarın kendi içinde.
Anladım. Tamam.
Tabletin içinde inşallah. Peki bizden bir isteğin var mı Sefa, Muhammed Sefa?
Yok.
Yani
Okulların bir an önce açılmasını istiyorum.
inşallah biz de istiyoruz. Ona en az ben de senin kadar istiyorum, emin olabilirsin.
Hayallerime kavuştum ve hayallerime kavuşmaya yardımcı olan devlet büyüklerime teşekkür ediyorum. Şirvan Belediye Başkanı'na Necati amcaya çok teşekkür ederim.